Emlakdilim nokta com'un sunduğu Gayrimenkul Rehberi devam ediyor.
Birçok çocuklu ailenin en büyük sıkıntısı yeni alacakları evin sosyal alanlarının yanı sıra çocuklarının da vakit geçireceği yerlerin olmamasıdır. Programımızın ikinci bölümünde anne ve babanın yanı sıra çocukları da düşünen Eyfel Yapı'nın İstanbul Riva'daki Kids Town projesini inceleyeceğiz. Eyfel Yapı'nın kuruluş ve gelişimini kısaca anlatır mısınız?
Ben son on yılda farklı gayrimenkul geliştirme projeleri, alışveriş merkezi, konut, rezidans, ticari alışveriş merkezleri projelerin içerisinde hissedar ve yönetim kurulu üyesi olarak yer aldım. Bu tecrübelerimi iki bin on bir yılında kurmuş olduğum Eyfel Yapı firmasında hayata geçirmeye başladım.
Eyfel Yapı Riva'da Kids Town projesini geliştirdi. Ardından geliştirdiği başka projeler olacak mı bu tarzda? Devam edecek mi Kids Town projesi?
Beykoz Riva'da kırk bin metrekare arazi üzerinde çocuk ve ailelere yönelik bir konut projesi, bir sosyal yaşam projesini başlattık. Bunun yanı sıra Bodrum Gümüşlük'te elli dört tane lüks yazlıktan oluşan bir projeyi hayata geçirdik. Bu yıl içerisinde bunlar sahiplerine teslim edilecekler.
Beykoz'a bağlı. İkinci köprünün Anadolu yakası ayağında yaklaşık on sekiz kilometrelik bir mesafe gibi ve trafiksiz rahat bir ulaşımda. Şimdi projemiz insanları metropol hayatından, metropol sitesinden uzaklaştırmak adına burada aile odaklı, proje odaklı ve insan odaklı bir yaşam alanı olarak sunuyoruz ailelerimize. kırk bin beş yüz metrekarelik bir arazide toplamda kırk blok. Bu bloklar villa tipi ve iki tanesi sosyal alan olarak hizmet verecek.
Bu proje beş sene bir geriye gitmek gerekiyor. Ee, çeşitli seyahatlerde, kendi çevremde ve piyasada fark ettiğim e, şeylere girince de hani tüm yaşam alanı olan sitelere girdiğimizde sadece e, büyüklere hitap eden bir fitness center, bir de havuzlu site konseptini görüyoruz. Oysa bu projelerde göz ardı edilen çocuklar, özellikle sıfır on beş yaş arasının gene evlere e, arkada, kendi arkadaşlarıyla takılıp oyun oynamaya çalıştıklarını fark ettim kendi çevremden de. Oysa bunların yaşadıkları e, mekanlarda, yaşadıkları çevrede, sitede, güvenlikli bir alan içinde tüm sosyal ihtiyaçlarını giderebilmeleri, arkadaşlık kurabilmeleri, arkadaşlık kurarken çeşitli eğitmenler tarafından balesini yapabilmeli, dramasını yapabilmeli, havuza girerken yüzmesini öğrenebilmeli, bunları düşünerek. Yani bu e, sitede, bu projede yaşarken anne babalar da kendi hayatlarını ıskalamayacaklar. Çünkü çocuksuz kalabilme imkanları olacak. Çocuklar da çocukluklarını ve ilk gençliklerini mutlu bir şekilde gelişerek, öğrenerek, sosyalleşerek geçirebileceklerini hayal edip <laughs> gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Kids Town projesini insanlar neden beğendi, nesinden memnun kaldılar bir anlatabilir misiniz?
İstanbul'da yoğun şehir hayatı, stresli şehir hayatını yaşayan aileler ve çocuklarına yönelik bir proje geliştirme ihtiyacı vardı. Biz bu ihtiyacı kendi yaşantımızdan ve yakın çevremizdeki ailelerin ihtiyaçlarından yola çıkarak tespit ettik. Ve buna yönelik olarak İstanbul'da Beykoz Riva'da bir çocuk kasabası projesini geliştirdik. Burada yola çıkış noktamız çocukların okul eğitimleri sürecinde sosyalleşmeleri, arkadaşlık ilişkilerini kurmada yeterli olmadığını gördük. Teneffüs aralarında beş on dakikalık arkadaşlıklar eğer hafta sonu arkadaşlıklarına dönüşmezse, aynı mekanda yaşayan ailelerin e, sosyal paylaşımlarına dönüşmezse e, bunun çocuklar için yeterli olmadığını tespit ettik. Çocukların e, birlikte yaşadıkları bir e, kasaba hayal ettik. Ve bu kasabada e, çocuklar e, çeşitli etkinlikler, eğitim alanları içerisinde hem sosyalleşecekler hem okulda aldıkları eğitimlerini pekiştirebileceklerdi. E, Bunu yaparken modern mimari uygulamaları, temalı oyun alanları, ağaç evler, mini golf sahaları tarzı çocukların ve ailelerin faydalanabilecekleri üniteler geliştirdik.
E, dairelerimiz e, dört farklı tipte. iki artı birlerimiz yetmiş metrekare, dört artı birlerimiz var yüz otuz sekiz metrekare. Bir de üç artı bir ve altı artı bir dairelerimiz var. üç artı birlerimiz doksan dört metrekare, altı artı birlerimiz bahçe dairesi iki yüz metrekare. Aynı zamanda en çok ilgi çeken bir de dört artı bir bahçe dairelerimiz var. Onlar yüz otuz sekiz metrekare.
Projeyi çizerken de sonuçta belirli bir metrekare veriliyor imardan, belediyeden. O metrekareler içinde e, çok fazla genişleyemiyorsunuz. Fakat buna rağmen dışarıdan e, burada yaşayan insanlar dışarıdan şöyle evlerine baktıkları zaman biz villada oturuyoruz demelerini istedim. Ve evin içine girildiğinde de metrekare çok büyük olmasa da tavan yüksekliği, pencerelerin yere kadar Fransız pencere olması, aydınlık alması, koridorların girişin, mutfağın E, salonla, yaşam alanıyla birleştirerek daha geniş mekanlar yaratmaya çalıştım. E, gelen tepkilerden de bu konuda başarılı olduğumuz gözüküyor.
Projeyi geliştirirken olmazsa olmazlarınız nelerdi?
Projeyi geliştirirken en önerdiğimiz şeylerden biri inşaat kalitesi ve yaşam kalitesini artırıcı burada villa evler imar etmekti. Bu villa evlerin yanı sıra çok iyi bir sosyal tesis inşası yapıyoruz. Bu sosyal tesis inşaatında çocuklar İngilizce öğretmenleri eşliğinde birçok eğitimleri hafta sonları alabilecekler. Aileler de çocukları bu keyifli ortamlarda zaman geçirirlerken kendilerine zaman ayırabilecekler. Bu projenin en önemli öğelerinden biri oldu.
Yazlık bir konut projesi midir yoksa on iki ay yaşanacak bir yer midir? Riva değişik bir e, lokasyon çünkü İstanbul'da.
Riva ulaşım itibariyle Beykoz konaklarına on dakika bir mesafede tüm altyapısı gelmiş bir yerleşim yeri. Bunu gören müşterilerimizin büyük bir kısmı burada yaz kış oturmak üzere hazırlıklarını yapıyorlar. Zaten bu yıl sonunda burada hayat başlamış olacak. Müşteri grubumuzun yarısının burada devamlı yaşayacağını tespit etmiş bulunuyoruz.
İki tane açık yüzme havuzumuz var. Bir tane açık oyun havuzumuz var ki bu oyun havuzu hem çocuklara hem de ebeveynlere beraber hoş zaman geçirmeleri için tasarlanmış bir havuz. İçerisinde kapalı yüzme havuzu, fitness center, sauna merkezi, kafe, restoran ve mini bir market, günlük ihtiyaçları karşılayacak bir mini marketi barındıran bir de kapalı sosyal tesisimiz var. Bunun yanı sıra en çok ilgi çeken noktalardan biri bizim bir amfiteyatromuz var. Hem ebeveynlere hem gençlere hem de çocuklara özgü orada özel eğlenceler düzenleniyor. Bizim hobi bahçelerimiz var. İşte çocuklar sabah uyandıklarında aileleriyle kahvaltıya oturmadan önce hobi bahçelerine gidip domatesini, biberlerini kendileri toplayıp sofralarına kadar getirebiliyorlar. Bizim mini golf alanımız var. sekiz parkurlu profesyonel olarak hizmet veriyor. Bunun yanında kış aktivitelerini gerçekleştirebilmek için bir kış köşesi hazırladık. Yine içerisinde tenis, basketbol ve futbol branşlarını barındıran bir çok amaçlı spor alanımız var. Doğum günlerinde ve özel organizasyonlarını düzenlediğimiz bir parti kalemiz var.
Peyzajın içinde mimari etkenler de var. O yüzden peyzaj ekibiyle çok sıkı çalışıyoruz. Hem çocuklara hiç zarar vermeyecek işte boyalar, malzemeler, mümkün olduğunca doğal malzemelere yöneliyoruz. Bunun dışında mesela kuşları buraya çekecek ağaçlar konuyor. İşte doğal ahşap evlerin içinde e, oyun oynayabilecekleri alanlar yaratılıyor. Birebir e, zaten bir seneden beri sürüyor peyzaj çalışmaları. Şimdi işte meyvelerini görmeye başlayacağız inşallah bu bahar.
Proje alanına ulaşım ve lokasyon anlamında da projeyi değerlendirir misiniz?
Üçüncü köprünün hayata geçmesiyle birlikte e, Riva'ya çok yakın Paşamandıra e, çıkışıyla proje arasında sadece arabayla altı yedi dakikalık bir mesafeye kadar kısalmış olacak. Bu da bu projede hayatını sürdürecek aileler için büyük bir avantaj oluşturacak.
Doğanın çok güzel olduğu bir yer. Riva'nın gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Riva'da bizim dışımızda çok büyük gayrimenkul e, projeleri hayata geçmesini bekliyoruz önümüzdeki yıllarda. Galatasaray Kulübü, Alarko Grubu, Yapı Kredi Koray, Düzgit ailesi, Doğuş grubuna ait büyük gayrimenkullerin bulunduğu bir bölgedeyiz. Bu bölgede çok farklı konsepte, değişik mimarilere sahip projelerin önümüzdeki yıllarda hayata geçmesini bekliyoruz.
Konseptimiz doğa konsepti olduğu için e, ahşabı e, ve doğa ürünlerini hep ön planda kullanmayı hedefledik. Zaten hiçbir alanımızda elektronik hiçbir ortam bulunmuyor. Hep doğayla iç içe sosyal donatılar ve gene bina dış cepheleri, gene binanın içerisinde kullanılan malzemeler hep birinci sınıf ve doğa dostu ürünler oluyor burada.
on dört on beş yaşına kadar rahatça oynayabileceği, özellikle bedenini geliştirebileceği, mesela yuvarlanabileceği alanlar yarattık. Bebeklerin emekleyerek havuza girebilecekleri kumlu bir kısım yarattık. Ee, bu yürüyüp hareketlendikten sonra rahatça hani oraya buraya takılıp veya bir yere düşmeden koşturabilecekleri alanlar, saklanabilecekleri köşeler yarattık. Bunlar en başında ahşap, ağaç evler geliyor. Amfiteyatro var. Indian Ranch dediğimiz ponileri getireceğimiz, Kızılderili çadırlarını kuracağımız, kumla haşır neşir olabilecekleri çok güzel bir alan var.
Kısa vadede planladığınız başka projeleriniz var mı bölgede?
İstanbul'a sahili olan ilçelerden birinde şu an elli bin metrekare arazi üzerinde yine çok farklı konsepte bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bunu Eylül iki bin on üç yılı içerisinde lansmanını yapmayı planlıyoruz. Bunun yanı sıra e, Kağıthane'de yirmi beş bin metrekare alışveriş merkezi, kırk bin metrekare ofislerden oluşan büyük bir ticaret e, gayrimenkul projesi üzerinde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Avrupa yakasına da Kids Town projesi yapacak mısınız?
Avrupa yakasındaki nüfusu ve talebi göz ardı edemeyiz. Bu sebeple Kids Town Riva projesini Avrupa yakasında da yapmak üzere arsa arayışlarımız sürüyor. Bir aksilik olmazsa iki bin on dört yılı içerisinde Avrupa yakasında da bir Kids Town Riva Avrupa projesini gerçekleştirmek istiyoruz.
Lokasyon olarak nereye düşünüyorsunuz?
Lokasyon olarak yine doğanın, yeşilin, denizin olduğu bir bölge, Riva'ya benzeyen bir bölge arıyoruz.
Burada paha biçilemez bir değer var. Çünkü burada yaptığınız yatırım çocuğunuza ve ailenize, çocuğunuza daha fazla vakit geçirebilmek için, ailenize daha fazla vakit geçirebilmek için yaptığınız bir yatırım. O yüzden dünyada hiçbir rakam Buradaki değeri paha biçemez.
Tek çocuklu olabildiği gibi iki çocuklu, üç çocuklu, daha fazla çocuklu aileler de satın aldı. Daha fazla çocuğu olan. Bunlar, bunlar için de şeyi birleştiriyoruz. Üst kattaki iki artı bir ile aşağı kattaki dört artı birleştirip tek bir villa haline getirebiliyoruz. Biz bu projeyi hayal ederken, e, tasarlarken, çizerken insan hep kendi çocukluğuna dönüyor. Kendi çocukluğunuza dönünce de en küçük yaşta başladığınız arkadaşların en köklü dostluklara dönüştüğünü görüyoruz. Bu bağlamda burada oluşturdukları dostluklar, ayrıca böyle güzel, konforlu bir çevrede yaşadıkları güzel anıları büyüyüp yetişkin birey olunca da tüm ülkeye sunmak isteyeceklerini düşünüyorum, hayal ediyorum. O şekilde inşallah gerçekleştirirler.
Bu bölgede başka bir yatırım planlıyor musunuz?
Bu bölgedeki tecrübelerimizi daha büyük bir arazide, daha farklı bir konsepte, daha büyük bir projede uygulamak istiyoruz. Şu an yüz elli bin metrekare büyüklüğünde tek bir projede büyük bir gayrimenkul projesi üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
E, villa projesi mi olacak yoksa e, yine farklı konseptte bir proje mi geliştireceksiniz?
Riva bölgesinde genelde villa imarlı araziler olduğu için bu yeni projemizde de bir değişik konseptte bir villa projesi düşünüyoruz.
Gayrimenkul gündemimizde ise bu iki firmanın yöneticilerinin piyasa hakkındaki önemli açıklamalarını izleyeceğiz. Orta vadede inşaat sektörünü nasıl görüyorsunuz? Önümüzdeki bir beş on yıl içerisinde İstanbul'da e, en çok prim yapacak bölgeler sizce nereler olacaktır?
İnşaat sektörünün geleceği olan bir sektördür. İnşaat sektörü yan sanayiye iş veren bir sektör. Türkiye'mizdeki beş tane sektör sayarsanız en önemli sektörlerden birisi de inşaat sektörüdür. İnşaat sektörünün geleceğinde benim bir tek endişem var. Bu iki bin on üç ruhsatlılarda yüzde K D V'nin on sekiz olması. Bizim tabii kayıt dışına itilmemesi çok önemli. Kayıt dışı e, çalışmalar. Çünkü biz marketten, yani konuta baktığın zaman biz market sayılırız. Bir de bakkallar var. Yani kayıt dışıyla kayıt içine alınmış olanlar arasındaki farklarımız bu. O bakımdan e, önümüzdeki günlerde inşaat sektörünün ben parlak olacağı kanaatindeyim. Bir tek bu K D V oranlarındaki yükseliş, vatandaşa gelecek, yansıyacak maliyetler ne olabilir? O konuda Göreceğiz.
Peki önümüzdeki beş on yıl içerisinde İstanbul'da en çok prim yapacak bölgeler nereleri sizce?
Şimdi İstanbul'da biliyorsunuz yeni şehirler var, yeni gelişen bölgeler var. Merkezin dışında K D V oranlarında bir değişiklik yok, yüzde bir olacak. O bakımdan merkezler daha pahalı. Yaşamanın merkezde bir bedeli olmalı. Doğru, o konuda haklılar. O bakımdan yeni sektör, yani İstanbul'umuzun kuzeye doğru, yeni üçüncü havaalanı yolunda, artı karşı Kurtköy tarafında bir oldukça İstanbul gelişiyor. Tabii İstanbul'un şu anda yapı itibariyle baktığınızda yüzde yetmişi e, sağlıksız bir yapının sağlıklı yapıya dönüşmesi için inşaat sektörünün bana göre önümüzde en az yirmi yıl daha bir canlı olacağı kanaatindeyim.
Kentsel dönüşüm deyince sadece binaların dönüştüğünü e, farz ediyoruz. Ama meydanlar, parklarla şehrin aslında güzelleşmesini de bekliyor halk.
Tabii tabii.
Bu konuda sağlıklı bir kentsel dönüşüm nasıl olabilir?
Şimdi kentsel dönüşüm biliyorsunuz çok önemli bir dönüşüm. Bu çıkan yasalarla ve yeni çıkan kentsel dönüşüm yasasında da çok önemli ve çok iyi bir fırsatlar var. Vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili bilinçli hale geliyor. Tam bir bilinçli hale gelmiş değil ama anlamaya çalışıyor ve anlayan vatandaşlarımız artık eski alışkanlıklarından, eski e, anılarından vazgeçip daha sağlıklı binalara kavuşmanın kendi evlatları için, kendi torunları için Türkiye ve İstanbul'umuzun bir deprem kuşağında. Bu gerçeği hiçbir zaman aklımızdan çıkartmamamız gerekir. Biz biraz kaderciyiz. O kaderciliğimizden vazgeçip doğanın olgunlaştırdığı bu depremi kabullenmemiz gerekir.
Peki projenizde yabancı satışı gerçekleştirdiniz mi? Mütekabiliyet yasası işte geçtiğimiz yıl yürürlüğe girdi ve bununla ilgili de satışlar başladı Türkiye'de.
Evet. Tabii. Tabii.
Bu anlamda sizin projelerinizde gelişmeler oldu mu?
Tabii. Tabii. Bizim her projemizde yabancıların ilgisi var. Yabancılara satıyoruz. Yabancıların alımları kolaylaştı. Eskiden vadeleri uzundu. Bazı devletle anlaşmalar olmadığı için ama şimdi bu mütekabiliyet yasasından dolayı yabancıların İstanbul'da bir gayrimenkulü, bir evini rahatlıkla alabiliyor ve bununla ilgili de müşterilerimiz var.
Yeni İmar Kanunu taslağı e, şu an çalışılıyor. Geliştiriciler olarak bu taslakta ne gibi düzenlemeler olmasını bekliyorsunuz?
Şimdi tabii İstanbul'da en önemli şu anda tartışılan konu yükseklik konusu ve sülliyet konuları. Tabii ki tarihi yarımada ve tarihi yarımadadaki sülliyeti bozacak olan yapılarda dikkat etmek gerekir. Ama sülliyeti bozmayan, İstanbul'un geri görünümde kalan, yükseklikleri e, bazen olan binalar. Çünkü bugün dünyanın marka şehirlerine baktığınız zaman yüksek binalar da var, alçak binalar da var. O bakımdan yüksek binalara çok karşı gelmemek lazım.
Maketten satışta düzenlemeler getirmeye çalışılıyor. Bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz?
Maketten satışta düzenlemelerin bence olması gerekir.
Biz de bunu bekliyoruz. Bununla ilgili tüketiciyi korumamız gerekir. Bizim birinci hedefimiz tüketici olmalı. Neden olmalı? Çünkü tüketici ömründe bir ev sahibi olmak istiyor. Bütün birikimi bu, bütün rüyası bu. Bu tüketiciyi korumanın, bu tüketiciyi yasalar çerçevesinde garantiye almanın kanununu devlet tarafından bekliyoruz. Çünkü bu maketten satış konusunda ki olan bazı inşaat sektörlerindeki hadiseler hepimizi üzüyor. Bugün İstanbul'da belki örneğin yüz tane proje varsa üç beş tane hadiseler yaşanabiliyor. Buradaki vatandaşlarımızın kaybı, buradaki vatandaşlarımızın e, üzüntüsü bizleri üzüyor. O bakımdan biz de diğer meslektaşlarımızın yaptığı projeleri tebrik ediyoruz. Güzel projeler var ama önemli olan finale gelmek, teslim edebilmek, sağlıklı teslim edebilmek için herkes elinden gelen gayreti göstermesi gerekiyor.
Yeni İmar Kanunu'nun taslağının değiştirilerek metrekarelerin netleştirilmesi söz konusu. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Bu uygulamayı çok önemli buluyorum. Müşterilere net metrekare üzerinden satış yapılması Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bir an evvel Türkiye'de de uygulamaya geçilmesinde büyük yarar var. Biz satışlarımızda özellikle müşterimize net kaç metrekare verdiğimizi yazılı olarak da sözleşmelerimize yazmış bulunuyoruz.
Bu net brüt tarifi sırasında sosyal alanların yapılmasında bir eksilme olur mu?
Kesinlikle olmaz. Çünkü sözleşmelerimizde net alanları açık bir şekilde yazmış bulunuyoruz. Bu sosyal tesis büyüklüklerinden ari olarak.
Faizlerin düşmesiyle konut kredi kullanım oranları nasıl seyretti?
Kredi faiz oranlarının düşmesi çok olumlu bir gelişme olarak ortaya çıktı. Fakat kredi kullanım miktarı bu düşüşe paralel olarak artmadı. Ekonomik büyümedeki düşüş hızı gayrimenkul sektörünün büyümesini de etkiledi.
Peki kısa vadede konut fiyatlarını nasıl yorumluyorsunuz?
Kısa vadede merkezi alanlardaki gayrimenkul metrekare satış fiyatları düzenli olarak yükselmeye devam edeceğini tahmin ediyorum. Fakat şehrin çok dışında geliştirilen gayrimenkul projelerinde fiyatların düşünüldüğünden daha az prim yapacağını tahmin ediyorum.
Kentsel dönüşümün buna nasıl bir etkisi olur?
Kentsel dönüşüm uygulamalarının çok olumlu bir etkisi olur. Fakat buradaki uygulamaların yasal altyapının hızlı icraat yapabilecek şekilde düzenlenmesi, Buradaki adil uygulamalar yapılması ve ev sahiplerinin mağdur olmadan, hukuki hiçbir boşluk, imar konusunda hiçbir boşluk olmadan uygulamaların çok sağlıklı bir şekilde hayata geçirilmesi gerekli.
Tüketici kanuna göre e, maketten satışta sigorta zorunluluğunu getirilmesi gündemde. E, bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu çok önemli bir ve olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Fakat e, sektöre, konut maliyetlerine ayrı bir ilave bir maliyet getireceği için bunun metrekare satış fiyatları üzerinde e, olumsuz bir etkisi olacak ve tüketiciye daha pahalı ev e, satmakla sonuçlanabileceğini düşünmemiz gerekiyor.
K D V oranlarında bir yükselme yaşanacak önümüzdeki dönemde. Bunun satışlara etkisi nasıl olur? Yeni projelerin başlamasında bir yavaşlama bekliyor musunuz?
Katma değer vergisinin e, sektörümüzde artırılmış olması e, konut maliyetlerinde, satış fiyatlarında o oranda bir artış sağlayacağı için bunlar e, piyasayı, talebi küçültücü bir e, sonuç doğurabilir. Ruhsatların artışı bence ekonomik büyümeye paralel olarak e, gelişen bir durum. Ekonomik büyüme Türkiye'de arttıkça daha fazla gayrimenkul projesi yapmak üzere belediyelerimizden ruhsat alınıyor olacak.
Halkımız konut alırken sizce nelere dikkat etmeli?
Vatandaşlarımız gayrimenkul projelerinden e, konut alırken bir avukat ve bir şehir plancısı nezaretinde bu işlemi yapmalarında fayda var. Özellikle S P K lisanslı değerleme şirketlerinden o gayrimenkulle ilgili bir ekspertiz raporu da e, yaptırabilirlerse veya firmanın yaptırmış olduğu bir ekspertiz raporunu incelerlerse daha sağlıklı bir işlem yapmış olurlar.
Yabancı yatırımcılar için Türkiye gayrimenkul pazarını nasıl görüyorsunuz? Kolay bir pazar mı yoksa zor mu?
Yabancı yatırımcılar için iki gruba ayırıyorum yatırımcıları. Kurumsal yatırımcılar, bireysel yatırımcılar. Özellikle Orta Doğu ülkelerinden Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, buradaki bireysel yatırımcılar için Türkiye'de gayrimenkul satın almanın bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu fırsatları Türkiye iyi değerlendirmeli. Bu fırsatları değerlendirebilmek için bu ülkelerde satış ofisleri açılmalı ve devletin de desteğiyle buralarda reklam ve medya kampanyaları hayata geçirilmeli diye düşünüyorum.
Son dönemde uluslararası kredilendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notunu e, yükseltti biliyorsunuz. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bu çok olumlu bir gelişme. Özellikle gayrimenkul sektörüne yurt dışından yatırım yapacak kurumsal gayrimenkul yatırımcıları üzerinde çok olumlu etkisi olacak bir gelişme. Bundan üç sene önce Türkiye'ye çok ciddi bir yabancı gayrimenkul kurumsal yatırımcıların yatırımlar yaptığını biliyoruz. Bu süreç birazcık yavaşlamaya girmişti son iki yılda. Kredi notumuzun artırılmasıyla tekrar kurumsal gayrimenkul yatırımcılarının Türkiye'de yatırım yapmalarını hızlandıracaklarını tahmin ediyorum.
Sırada haber turumuz var.
Türkiye'nin akıllı ve ekolojik yaşam için planlanan ilk gayrimenkul geliştirme projesi Bio İstanbul'un tanıtım toplantısı yapıldı.
Proje ile ilgili detayları daha sonra biz sizlere açıklayacağız. Ee, ve
iki nokta iki milyar dolara mal olması planlanan projede çocuk hastanesi, ileri biyomedikal araştırma ve geliştirme parkı ile ekolojik binalar yer alacak. İstanbul Kurtköy'de kat bahçeleriyle dikkat çeken Helenium Garden projesi satışa sunuldu. Başarır İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Alptekin Başarır, iki yüz seksen dairelik projenin yer aldığı Kurtköy bölgesinde ulaşım imkanlarının avantaj sağladığını söyledi.
Projemiz Kurtköy'de. Bir önceki projemizin bir kilometre yakınında Helenium Garden isimli. İçinde iki yüz seksen adet daire, önünde de bir iş merkezi olan, alışveriş merkezi olan bir proje. Bugün lansmana çıkıyoruz. Yarından itibaren reklamlar başlıyor ve satışa hazırız.
Gayrimenkul Rehberi'nin bu haftada sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek. Hoşça kalın.
Emlakdream nokta com gayrimenkul rehberini sundu.